İnce ve hafif bir telefon isteyenler için Samsung Galaxy S yirmi beş Edge, Samsung'un Galaxy S yirmi beş serisine sonradan eklemiş olduğu bir seçenek. İlk olarak Ocak ayındaki S yirmi beş serisi lansmanında bir konsept olarak kendisini göstermiş olan Galaxy S yirmi beş Edge, Mayıs ayında Türkiye'nin de aralarında olduğu birçok ülkede satışa sunuldu. Ben de yaklaşık iki haftadır Samsung Galaxy S yirmi beş Edge'i ana telefonum olarak kullanıyorum ve gerçekten çok zevk aldığımı söylemem gerekiyor. Tabii ki pil performansı inceliğinin getirmiş olduğu daha düşük pil kapasitesi nedeniyle sınırlı. Bununla birlikte performans anlamında serinin amiral gemisi telefonu Galaxy S yirmi beş Ultra'dan geride kalmadığını videonun hemen başına söyleyebilirim. Teknoblog nokta com'da detaylı bir Samsung Galaxy S yirmi beş Edge inceleme makalesi mevcut durumda. O inceleme makalesinde S yirmi beş Edge ile ilgili deneyimlerimi, bu telefonun bilmeniz gereken özelliklerini ve çekmiş olduğumuz örnek fotoğrafları bulabilirsiniz. Bu video ise Galaxy S yirmi beş Edge hakkında bilmeniz gereken en önemli özellikleri bir araya getirdiğimiz ve aynı zamanda deneyimlerimi aktardığım bir video oluyor. Gelin şimdi fazla vakit kaybetmeden bu ipince Samsung telefonunu yakından tanımaya başlayalım. Ancak Galaxy S yirmi beş Edge'e geçmeden önce küçük bir hatırlatmada ve ricada bulunmak istiyorum. Teknoblog YouTube kanalında teknoloji konusunda size yol gösterecek, satın alma kararlarınızda yardımcı olacak kaliteli teknoloji içerikleri sunmaya çalışıyoruz. Hedef yüz bin abone, yüz bin abone erişmek için desteklerinize yoğun şekilde ihtiyacımız var. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimler açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan bu videoyu beğenmenizi ve ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ederim. Daha önce Galaxy S yirmi beş Edge ön inceleme videosunda da söylemiştim. Samsung Edge terimini ilk kez kullanmıyor. Bundan on yıl önce Galaxy Note Edge adlı ilk kavisli ekranlı telefonda da Edge terimini görmüştük. Sonrasında gelen bazı kavisli ekrana sahip Samsung telefonlarında da Edge takısı vardı. S altı Edge, S yedi Edge bunlar örnek. Daha sonra kavisli ekranlar önemini kaybetti. Samsung'da amiral gemisi telefonlarında düz ekrana döndü ve Edge terimini de kullanmanın bir gereği kalmadı. Yalnızca Edge panel adında bir özellik var. Orada Edge teriminin kullanıldığını görmüştük. Şimdi Edge kelimesi ince kenarla birlikte yeniden hayatımıza giriyor. Samsung Galaxy S yirmi beş Edge beş nokta sekiz milimetre ile bir akıllı telefonda incelik konusunda nereye gelinebildiğini gösteriyor. İncelikte sınır görmüş olduğunuz U S B C portu, ne de olsa U S B C portunu telefonlarda tutmak için bu kadarlık bir kalınlığı ayırmak gerekiyor. Samsung'un da U S B C portunun etrafında epey az alan bıraktığını gördük. Ancak hala gidilecek az bir milimetre daha var gibi görünüyor.
Bununla birlikte telefonun tuş yerleşimi S yirmi beş Ultra'da da gördüğümüz şekilde sağ tarafta ses tuşları ve güç düğmesi mevcut durumda. Alt kenarda yine S yirmi beş Ultra'da görmüş olduğumuz büyüklükte bir ana hoparlör var. Yine sim kart yuvası ve mikrofon var. Üst tarafta da yine mikrofonu görüyoruz. Arkada ise iki tane kamera var. Kamera adası da dışarı doğru hatırı sayılır bir çıkıntı yapıyor. Ne de olsa telefonun kalınlığında kamera tarafında pek fazla ödün veremiyorsunuz. İşte bu şık görünümlü kamera adasıyla Samsung Galaxy S yirmi beş Edge gövde kalınlığına göre kamera için biraz daha fazla hacim açmış oluyor. beş nokta sekiz milimetrelik kalınlığın yanı sıra yüz altmış üç gram ağırlık var. Bu da amiral gemisi bir telefon için, özellikle metal gövdeli bir telefon için gayet ince. Samsung hafifliği titanyum kullanımını da borçlu. Titanyum bildiğiniz gibi sağlam olmasının yanı sıra hafif bir malzeme. Galaxy S yirmi beş Edge'in hafif olmasına da katkıda bulunuyor. Öte yandan bu telefonun önünde Corning Gorilla Glass Ceramic iki cam var. Bu da telefonun dayanıklılığını biraz daha artırıyor. Suya ve toza dayanıklılık var. Bunu da belirteyim. İnce yapısı sayesinde Samsung Galaxy S yirmi beş Edge'i dar pantolonların dar ceplerinde bile rahatlıkla taşıyabilirsiniz ki ben de S yirmi beş Edge'in hafifliğinden ve inceliğinden tam olarak yararlanmak adına ceket almadığım bu günlerde pantolon cebine rahatlıkla sığması için yanıma sadece S yirmi beş Edge alıyorum. S yirmi beş Ultra'yı yanımda taşımıyorum ve gerçekten telefonun hafifliğini ve inceliğini iyi bulduğumu, memnun olduğumu söylemem gerekiyor. Ekran tarafında da Samsung Galaxy S yirmi beş Edge'in S yirmi beş Ultra'nın çizgisine yakın olduğunu söylesem yanlış olmaz. Bu telefonda L T P O AMOLED iki X teknolojisi mevcut durumda. bin dört yüz kırk çarpı üç bin yüz yirmi piksel çözünürlük, bir ile yüz yirmi hertz arasında değişken bir yenileme hızı mevcut durumda. Aynı zamanda bin dört yüz on altı nite ulaşan maksimum parlaklık var. Bu da parlak güneş ışığı altında Galaxy S yirmi beş Edge'in ekranın rahatlıkla görülebildiğini bize gösteriyor. H D R on Plus desteği var bu telefonda. Dolby Vision desteği yine mevcut değil. Ancak YouTube ve Netflix gibi uygulamalar sayesinde bu yüksek dinamik aralıktan en iyi şekilde yararlanmanız mümkün oluyor. Geniş renk gamı ve doğru ton üretimi sayesinde içerik izlemek ve oyun oynamak fazlasıyla keyifli oluyor. Ve başta da söylediğim gibi ekran kalitesi açısından Galaxy S yirmi beş Ultra ile benzer bir düzeyde olduğunu söyleyebilirim S yirmi beş Edge'in ekranı için. Bu telefonda da bir amiral gemisi telefona yakışır şekilde iki tane hoparlör mevcut durumda. Biri alt kenara yerleştirilmiş, diğeri ise ekranın üst kısmında ahize bölümünde yer alıyor. Ses seviyesi tatmin edici olsa da ince gövdenin sınırları bas performansında kendisini gösteriyor. Dolby Atmos desteğiyle hem hoparlör hem de kulaklık üzerinden daha zengin bir ses sahnesi elde etmek mümkün oluyor. Video izlerken veya müzik dinlerken dengeli bir ses çıkışı elde etmek mümkün. Bununla birlikte S yirmi beş Ultra'nın daha geniş kasa hacmi ses kalitesinde o telefonun bir adım önde olmasına imkan veriyor.
Kamera tarafına geldiğimizde arkada iki tane kamera var. Ana kamera S yirmi beş Ultra'daki ile ortak, aynı özelliklere sahip. iki yüz megapiksel ISOCELL H P iki sensörü var. Bu da yüksek çözünürlükte net fotoğraflar anlamına geliyor. Gün ışığında detay seviyesi yüksek, renk dengesi ise doğal. Ultra geniş açılı kamera ise on iki megapiksel çözünürlükte ve otomatik odaklama destekli. Bu da makro çekimler için ultra geniş kameranın kullanılmasını sağlıyor. Ne var ki bu telefonda telefoto kamera yok. Bu da yakınlaştırma esnekliğini sınırlandırıyor. Galaxy S yirmi beş Ultra'da görmüş olduğumuz o yüz katlık yüksek yakınlaştırma seviyesini burada görmüyoruz. Yine de dijital zoom'la on kata kadar yakınlaştırma yapmak mümkün ancak iki kat sonrasında kalitenin düştüğünü belirtmek gerekiyor. Gece modu sayesinde ana kamera düşük ışıkta başarılı kareler üretebiliyor. Bununla birlikte ultra geniş açılı kamera ise gece çekimlerinde daha fazla gren ve detay kaybı yaşatabiliyor. Ön kamera gece çekimlerinde doğal cilt tonları sunuyor. Ancak yetersiz ışıkta netlik düşebiliyor. H D R algoritmaları sayesinde zorlu ışık koşullarında dahi kadraj kontrol altında tutuluyor. S yirmi beş Edge'de yapay zeka ile desteklenen fotoğraf düzenleme araçları kullanıcıya yeni nesil üretkenlik özellikleri sunuyor. Üretken düzenleme, portre stüdyosu ve çizim asistanı gibi işlevlerle görseller üzerinde kolay ve etkileyici düzenlemeler yapılabiliyor. Samsung Galaxy S yirmi beş Edge'in video kayıt yeteneklerine baktığımızda S yirmi beş Ultra'dan veya S yirmi beş serisinin diğer üyelerinden çok farklı olmadığını görüyoruz. Yine sekiz K çözünürlükte otuz F P S maksimum video kayıt imkanı var. Öte yandan H D R video kayıt imkanı da mevcut. Süper dengeli modda mevcut durumda ancak o zaman çözünürlük Q H D'ye düşüyor. Yani video kaydı yapanlar, video günlük tutanlar veya video prodüksiyon işiyle uğraşanlar için de Samsung Galaxy S yirmi beş Edge hem hafif, rahat taşınabilir hem de yetenekli bir video kayıt cihazı oluyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ön kamerayla da dört K altmış F P S video kayıt imkanı mevcut durumda. Tabii ki Galaxy S yirmi beş Edge'e tüm bu yapay zeka tabanlı düzenleme, üretken yapay zeka özelliklerini içerisindeki donanım bileşenleri kazandırıyor. Samsung ince gövdesine rağmen S yirmi beş Edge'de S yirmi beş serisinin diğer üyelerinde görmüş olduğumuz donanım bileşenlerini sunmayı sürdürmüş. Bu telefonda Snapdragon sekiz Elite for Galaxy işlemci mevcut durumda ve bu sayede yüksek performanslı çekirdeklerle güçlü bir deneyim sunuluyor. Oyun, çoklu görev ve uygulama geçişleri fazlasıyla akıcı. Ancak cihazın ince yapısı nedeniyle uzun süreli yük altında termal sınırlamalar görülebiliyor. Bu da yoğun performans isteyen kullanıcılar için zaman zaman küçük gecikmelere yol açabilir. Bununla birlikte günlük kullanımda ise S yirmi beş Edge hissedilir bir performans sorunu yaşatmıyor. Ne var ki inceliği nedeniyle Galaxy S yirmi beş Edge'de S yirmi beş serisinin diğer üyelerine göre biraz da kısıtlı kapasite var. Bu telefonda üç bin dokuz yüz miliamper saat kapasiteli bir pil var.
Günümüzde amiral gemisi telefonlarda çok daha yüksek kapasiteye görüyoruz. S yirmi beş Edge sahiplerinin ise nispeten düşük kapasiteyle yetinmeleri gerekiyor. Benim kullanım senaryoma göre Galaxy S yirmi beş Edge tek bir şarjla bir günü biraz aşan bir kullanıma erişti. Genellikle ortalama iki saatlik bir ekran süresi vardı. Ancak benim birden fazla telefon olduğumu söylemem gerekiyor. Yani S yirmi beş Edge'i sadece tek bir telefon olarak kullanmıyorum. Bu telefonda telefon görüşmeleri yapacağınızı, oyun oynayacağınızı, fotoğraf veya video çekeceğiniz ve internette gezineceğinizi, sosyal medyada gezineceğinizi dikkate alacak olursak Galaxy S yirmi beş Edge'i gün içerisinde birden fazla kere şarj etmeniz olası görünüyor. Yine de bu noktada imdadınızı hızlı şarjla yetişecektir. Galaxy S yirmi beş Edge'de yirmi beş watt kablolu şarj desteği mevcut durumda. Bir de on beş watt kablosuz şarj desteği var. İkisi de yeterli, hızlı şekilde şarj etmeye olanak sağlıyor. Sadece yarım saatte sıfırdan yüzde elli beş altmış seviyesine ulaşabiliyorsunuz. bir saat on beş dakika gibi bir sürede de yirmi beş wattlık güç adaptörüyle Galaxy S yirmi beş Edge'in pilinin tamamını şarj ettiğini söylemem gerekiyor. Son olarak yazılım ve güvenlik tarafından bahsedeyim. Bu telefonda Android on beş ve onun üzerinde One U I yedi yüklü olarak geliyor. Ekran içi parmak izi okuyucusu var. Gayet iyi şekilde çalışıyor. İsterseniz yüz tanımayı da kullanabilirsiniz. Yazılım özelliklerine baktığımızda S yirmi beş ailesinin diğer üyelerinde olduğu gibi yine Galaxy A I özellikleri var. İleri seviye Galaxy A I özellikleri var. Türkçe dil desteği de mevcut. Bu sayede yapay zeka tarafında işlerinizi biraz daha pratikleştirme, verimlileştirme konusunda S yirmi beş Edge size fazlasıyla yardımcı oluyor. Benim en çok kullandığım bu zamanlarda favori özelliğim güç butonuna entegre edilmiş Gemini. Bu sayede hızlı şekilde sorularıma yanıt alabiliyorum. Yemek tarifleri ve bilgi ihtiyacını giderme konularında Gemini fazlasıyla yardımcı oluyor. Aynı zamanda ekranı live ile paylaş özelliği sayesinde ekrandaki bir içeriğin aramasını da onunla ilgili aramayı da Gemini ile rahatlıkla yapabiliyorum. Bunun dışında Samsung'un telefonlarında alışmış olduğumuz çeşitli yazılımlar, bileşenler yüklü olarak geliyor. Samsung bu telefonla birlikte yedi yıl boyunca güncelleme desteği de vaat ediyor. One U I sekiz S yirmi beş ailesi için beta olarak çıkmaya başladı. Samsung'un bu yaz Galaxy Z Flip yedi ve Z Fold yedi ile birlikte Android on altı ve One U I sekiz güncellemelerini sunmaya başlayacağı söyleniyor. Bu da S yirmi beş Edge sahiplerinin normale göre daha kısa sürede One U I sekiz güncellemesine kavuşmasını da sağlayabilir. Bunu da bir dipnot olarak belirtmeden geçmeyelim. Yani Galaxy S yirmi beş Edge ile birlikte kullanışlı ve güncel bir Android deneyimi sizi bekliyor. Evet, S yirmi beş Edge ile ilgili aktaracaklarım özetle bu şekilde. Ben bu telefonu kullanmaktan zevk aldım. S yirmi beş Ultra'yı bir kenara bıraktım. Hafifliği, elde verdiği his, kullanışlılık gayet iyi. S yirmi beş Ultra'daki telefoto kamerayı pek aradığımı da söyleyemem. S yirmi beş Edge'in kamera sistemi de gayet başarılı ki zaten çoğunlukla ya ana kamera ya da ultra geniş kamerayı kullanıyorsunuz. Onlar da S yirmi beş Ultra'daki ile aynı. Ancak en önemli unsur, burada dikkat etmeniz gereken unsur pil.
Normal bir amiral gemisi telefona göre daha düşük kapasitede bir pil var ve telefonu yoğun şekilde kullanacağınızı düşünecek olursak bir gün içerisinde birden fazla en az bir kez şarj etmeniz gerekecektir. Bir günü aşan iki güne varan bir şarj performansını, pil performansını Samsung Galaxy S yirmi beş Edge'den beklememeniz gerekiyor. Ancak bu noktada yirmi beş wattlık hızlı şarj desteği işinizi görecektir. Prize olan bağımlılığı azaltacaktır. Bunu da düşük pil kapasitesini biraz gideren, onu telafi eden unsur olarak nitelendirebiliriz. Evet, videonun başında da belirttiğim gibi bu telefonla ilgili çok daha fazla ayrıntıyı aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme makalesinde bulabilirsiniz. Aynı zamanda Galaxy S yirmi beş Edge ile ilgili düşüncelerinizi, görüşlerinizi de merak ediyorum. Görüşlerinizi, yorumlarınızı aşağıdaki yorum alanında bizimle paylaşırsanız memnun olurum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.